Harry Potter evreni hali hazırda gizemli bir toplum ancak isimlerinin arkasında da birçok büyü barındırmaktadır. Esasen belirli karakterlerin isimleri onlar hakkında tahmin ettiğinizden çok daha fazla gerçeği ortaya çıkarmaktadır. Biz de sizlere bu videoda Harry Potter evrenindeki bazı karakterlerin isimlerinin anlamlarını anlatacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Videosunu yapmamızı istediğiniz karakterleri, dizileri ve filmleri yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Remus Lupin. Remus ismi Roma mitolojisinde doğumda terk edilen ikiz erkek kardeşlerin dişi bir kurt tarafından yetiştirilip Roma'yı bulmaya gitmelerini anlatan Romulus ve Remus hikayesinden gelmiştir. Lupin ise Latince lupinus kelimesinden türetilmiştir ve kurda ait anlamına gelmektedir. Babasının ismi Lyle, kurt için eski İskandinav kelimesinden türetilmiştir. Nymphadora Tonks. Hiçbir zaman kullanılmamasına ve kimsenin kullanmasını sevmemesine rağmen Tonks'un adı Nymphadora'dır. Bu Yunan ismi nimflerin hediyesi anlamına gelmektedir. Yunan mitolojisindeki nimfler şekil değiştirebilen dişi ruhlardır. Ron Weasley. Ronald ismi kökeni eski Norse diline dayanan oldukça yaygın bir erkek ismi Rognvald'den gelmektedir. Bilius kelimesi İngilizce'de safralı ve huysuz anlamlarına gelen bilius kelimesinden gelmektedir. Aynı zamanda bu kelimenin içinde geçen ve safra ve huysuzluk anlamlarına gelen bil kelimesi Antik Yunan'da bir insanın sağlığını ve bünyesini kontrol edildiği sanılan dört vücut sıvısından ikisini oluşturmaktadır. Safranın öfke ve melankolinin belirtisi olduğu söylenmiştir. Weasley ise weasel yani gelincik anlamına gelmektedir. Hatta Ron'un babası Arthur Weasley'nin patronusu bir gelinciktir. Molly Weasley. Molly, İbranice'de aşırı sert anlamına gelmesiyle oldukça dosdoğru bir isimdir. Bayan Weasley elbette aşırı sert biri değildi. Ancak zekasıyla ve gerektiğinde katı birine dönüşmesiyle keskin bir yanı bulunmaktaydı. Molly'nin isminin diğer bir yorumlaması da üzerine titremek anlamına gelen Mollycoddle'ın kısaltılmış versiyonu olabilir. Harry Potter. Harry ismi pek çok İngiliz kral tarafından tercih edilen bir isim olan Henry'nin Orta Çağ İngilizcesindeki başka bir halidir. Harry ayrıca eski Almanca bir kelime olan ve ordu anlamına gelen Harry ile de ilişkilidir. Dumbledore'un ordusunu kuranlardan biri olarak oldukça uygun görünüyor. Potter'a gelince çömlekçi anlamına gelir ama Harry'nin bu soyadı lakabı Potterer olan yaşlı bir büyücü atasından gelmektedir. Tam ismi Stinkomplu Linfred'ti ama takma ismi ünlü olduğu şeydi ve zamanla Potter'a kısaldı. Potterer, Harry'nin bildiği büyücülük dünyasında sıklıkla kullanılan birçok iksirin yaratıcısı olarak kabul görmektedir.
Albus Dumbledore. Dumbledore'un Bombus arısının eski ismi olduğunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Albus, profesörün meşhur sakalına uygun olarak beyaz anlamına gelmektedir. Percival, Kral Arthur'un kalesindeki efsanevi şövalyelerden birinin adı olarak bir savaş hikayesinde geçer. Wulfric, kurt gücü anlamına gelmektedir. Eski Keltçe bir isim olan Brian da soylu anlamına gelmektedir. Ginny Weasley. Kral Arthur efsanelerini biliyorsanız, Ginny'nin tam ismi Guinevere'ın İtalyanca versiyonu olan Ginevere'ı fark edebilirsiniz. Guinevere, kuşkusuz Kral Arthur'un karısıydı ve adil olan anlamına geliyordu. Ginny olarak görmeye alıştığımız isim Ginevere ise bakire olarak çevrilmektedir. Severus Snape. Severus ismi belki tahmin edebileceğiniz gibi kabaca Latince'deki sert ve haşin anlamındaki kelimelerle aynı manadadır. Rowling, Snape isminde bir İngiliz köyü olan Suffolk'tan esinlendiğini söylemiştir. Draco Malfoy. Draco, ağzından ateş saçan korkutucu bir canavarın yani ejderhanın Latince ismidir. Draco'nun isminin aynı zamanda Hogwarts'ın sloganında da geçtiğini fark etmişsinizdir. Malfoy için ise zengin, sarışın ve muhtemelen kaba anlamlarını düşünebilirsiniz. Pek de öyle değil. Malfoy kelimesini ikiye bölersek mal kelimesi esasen eski Fransızca'da genellikle kötü anlamında kullanılıyordu ve foy ise inanç anlamına gelmektedir. Tom Marvolo Riddle. Tom her zaman pis Muggle babasının verdiği ismi kullanmaktan dert yanıyordu. Bu nedenle gelecekteki kendisi için Lord Voldemort'u türetmişti. Voldemort ismi de Fransız orijinlidir. Vol kelimesinin eş sesli olarak uçuş ve hırsızlık anlamlarına geldiği düşünülürse Voldemort kullanımına göre ölüm uçuşu veya ölüm hırsızlığı anlamına gelir. Ayrıca ölümden uçuş veya ölümden çalma şeklinde de çevrilebilir ki bu Voldemort'un ölüm korkusu ve ölümsüzlük arayışı göz önünde bulundurulursa anlamlı olmaktadır. Hermione Granger. Hermione kelimesi Hermes kelimesinin kadın hali. Hermes keskin zekası ve dünyalar arası geçişler yapabilmesiyle tanınan elçi tanrıdır. Uygun bir şekilde Hermione, Muggle ve büyücü dünyası arasında geçişler yapıyor. Bilgi ulaştırıyor ve çok keskin bir zekaya sahip. Yunan mitolojisinde Sparta kralı Menelaus ve karısı Troyalı Helen'in kızlarının ismi Hermione'ydi. Granger ise Orta Çağ İngilizcesindeki tanımına göre icra memuru anlamına gelmektedir. Sirius Black. Sirius bir yıldız ve takım yıldızından adını alan pek çok aile üyesinden bir tanesidir. Sirius bir köpek yıldızıdır ki onun Animagus olduğunda büyük bir siyah köpeğe dönüştüğünü düşünürsek bu konu hakkında Rowling'in bize çok önceden bir ipucu verdiği anlamını çıkarabiliriz. Sirius yıldızı büyük köpek takım yıldızının en parlak yıldızıdır.
Beatrix Lestrange. Beatrix ismi Latince'de savaşçı kelimesinin dişil hali olarak tercüme edilmektedir. Beatrix ayrıca Orion takım yıldızındaki en parlak yıldızlardan birinin adıdır. Ne tesadüf ki Orion, Sirius Black'in babasının ismidir. Andromeda Tonks. Bu ismin hikayesi Yunan mitolojisine dayanmaktadır. Annesi Cassiopeia'nın fazla böbürlenmesi sonrası ilahi bir ceza olarak bir deniz canavarına kurban verilmek üzere bir kayaya zincirlenen fakat Perseus tarafından kurtarılıp daha sonra onunla evlenen bir prensesin adıdır Andromeda. Belki de ailesiyle arasının bu denli kötü olmasının kökleri bu ismin hikayesine dayanmaktadır. Luna Lovegood. Luna, Roma mitolojisinde ay tanrıçasıdır. Latince ay anlamına gelen bu kelime İngilizce lunatic kelimesinin kökenini oluşturur. Lunatic ise deli, çılgın demektir. Lovegood ise İngilizce bilenler için gayet açık ve net. Love, sevgi, good, iyi olmak üzere iki kelimenin bir araya gelmesinden ibarettir. Minerva Mcgonagall. Minerva, Yunan mitolojisinden bildiğimiz tanrıça Athena'nın Roma mitolojisindeki karşılığı. Bu tanrıça mitolojide bilgelik, cesaret, ilham, adalet, dayanıklılık, strateji ve beceriyi temsil ediyor. Neville Longbottom. Neville ismi eski Fransızca'da yeni tarladan anlamına gelmektedir. İlk bakışta alakasız gözüken bu isim, Neville'ın bitkilere ve bitki bilimine olan merakı ve serinin sonunda bu dersin Hogwarts'taki hocası olduğu düşünüldüğünde anlam kazanmaktadır.